Çok yoğun bir gündem var açıkçası. Öncelikli olarak bugünkü konumuz Fenerbahçe'deki bitmeyen bir şarkı sol bek problemi. Biraz daha önce Onur'la benim bir canlı yayınım oldu. Onunla da bu konuyu konuşma şansım oldu ama Safa ile ilk defa konuşacağız. Arkadaşlar bir gündemde şu an itibariyle çok isim var. Bir tanesi hepimizin bildiği gibi Caner Erkin. Bir gündeme gelen yeni isim Trabzonspor'un sol beki Filip Novak. Bir de elimizde Hasan Ali var. Önce 2 dakikanızı rica ediyorum ve Filip Novak'ın gollerinden, Trabzonspor'daki gollerinden oluşan kısa bir video izletmek istiyorum size.
Trabzonspor'un golü kafa vuruşu, Karçamaskas vuruş ve top ağlarda gol.
Sonrasında
Novak atıyor.
Sahasına Yusuf kafayla aşırdı. Bir vuruş ve gol! Filip Novak.
Yaptı ortayı. Filip Novak ve gol! Novak, Novak!
Rodallega tekrar Yusuf ceza alanı. Döndü sağına. Pereira orta uzak bölge kafa gol! Filip Novak attı, top ağlarda inli.
Abdülkadir pası verdi karşı karşıya Novak. Novak! Novak! Novak!
Abdülkadir Ömür Miran'ın yanından geçti. Ortayı yaptı. Tehlikeli bir gol! Trabzonspor golü buluyor.
Ibanez yaptı ortayı. Kafa vuruşu, top ağlarda gol. Trabzonspor.
Abdülkadir Pereira orta geliyor. Cezasına kafa vuruşu ve gol! Filip Novak!
Kafayla ortaya gol! Bir daha! Alexander Sörloth.
Jose Souza yaptı ortayı. Kafa vuruşu gol! Öne geçiyor. Trabzon.
Ekuban ceza sahasına doğru hareketlendi. Ekuban'ın pası, bir vuruş ve gol!
Olmaz. Şimdi Novak geçti rakibini. Sol çapraz gol şansı, vuruş ve gol! Ortasını Sosa, Kucka orada. Kale sahası içi gol şansı olabilir. Top ağlara gidiyor. Gol! Trabzonspor'un golü. Kafa vuruşu. Karçamaskas vuruş ve top ağlarda gol. Novak atıyor.
Sahasına Yusuf kafayla aşırdı. Bir vuruş ve gol! Filip Novak.
Yaptı ortayı. Filip Novak ve gol! Novak, Novak!
Rodallega tekrar Yusuf ceza alanı. Döndü sağına. Pereira orta uzak bölge kafa gol! Filip Novak!
Evet arkadaşlar, şimdi Filip Novak'la ilgili kısaca gollerini izledik. Benim daha önce YouTube kanalımda 3 tane sol bekle ilgili bir analiz videom olmuştu. O zaman gündemde Asamoah da vardı. Bu Inter'de forma giyen eski Juventus futbolcusu. Asamoah, Novak ve Caner'i karşılaştırmıştım.
Ben Novak'la ilgili size sözü vermeden önce aslında birkaç detay paylaşmak istiyorum oyuncuyla. Hepimiz yakından tanıyoruz oyuncuyu zaten. Trabzon'da uzun sürelerden beri forma giyen bir oyuncu. Golcü bir sol bek. Yani 300'ün üzerinde karşılaşmada 70'e yakın gol atmış bir oyuncu ve attığı gol sayısı yaptığı asist sayısından fazla. Yanılmıyorsam 22-23 asisti var. Bir sol bek için hakikaten çok düşük bir asist istatistiğinden bahsediyoruz ama hakikaten önemli bir golcü. Yani bir sol bekte de görmeyeceğimiz gol performansına erişmiş bir oyuncu. Onur, senle başlayalım. Yani Novak'la ilgili transfer gündemine ismi geldiği zaman ne hissettin? Fenerbahçe'de oynayabilecek bir sol bek mi? Novak ismi sana ne hissettiriyor? İstersen seninle başlayalım.
Abi şimdi daha önce de bahsettiğim gibi senle Instagram'daki canlı yayınımızda bu sol bek alternatiflerinden konuşmuştuk. Ve sen demiştin ki ben Fenerbahçe'nin bu sene iki tane birden sol bek transfer yapma ihtimalini yüksek görüyorum demiştin. Hal bize onu gösteriyor. İki tane sol bek transferi sanki yapılacak gibi. Caner'i transfer edilmiş olarak düşünürsek Novak da bunlardan ikincisi gibi gözüküyor. Ancak şimdi Caner ve Filip Novak iki tane ayrı profil. İki tane farklı sol bek. Ben biraz araştırdım. Filip Novak Süper Lig'de 66 tane maça çıkmış Trabzonspor formasıyla. 11 tane gol atmış, 2 tane asist yapmış. Caner Erkin ise tabii ki Novak'a göre Türkiye'de daha fazla maça çıkmış. 295 maça çıkmış. 17 gol, 59 tane asist yapmış. Şimdi Fenerbahçe'ye sol bek olarak gelecek kişinin ismin asist özelliğinin mi daha fazla olması gerekiyor? Gol becerisinin mi yüksek olması gerekiyor? Yoksa defansa vereceği katkının mı daha önde olması gerekiyor?
Evet.
Bu çok önemli. İkisini birden, yani Novak ve Caner'in Fenerbahçe'ye transfer olduğunu düşünürsek iki tane farklı sol bek. Elimizde bir de Hasan Ali'nin olduğunu düşünürsek <laughs> aslına bakarsanız bu üç alternatiften en verimsizinin Hasan Ali olduğunu görüyoruz. Hal böyleyken de Novak, Hasan Ali var iken Caner'in de transferi düşünürsek Novak tercihi nasıl bir tercih? Benim için çok da olmazsa olmaz bir tercih değil. Yani Hasan Ali varsa şu anki mevcut sözleşmenin altında bir sözleşmeye imza atarsa ben Caner'in, tabii ki yine söylüyorum, Caner'in transferinin olduğunu düşünerek üçüncü bir sol bekini, yani Novak'ın Transfer edilmesinin çok lüks olacağını düşünüyorum. Parantez içinde bonservissiz aldığımızı düşünerek.
Tamam. Sefa'ya dönelim. Sefa, sen ne düşünüyorsun abicim? İki tane elimizde alternatif var. Caner Erkin ve Novak. Bir de Hasan Ali Kaldırım gerçeği var. Üçünü değerlendirdiğinde sen nasıl bir sıralama yaparsın bizim için?
Abi şöyle, sol bek konusunu aslında bir olağan şartlarda değerlendiriyorum ben. Bir de olağanüstü şartlarda. Aslında biz şu an biraz olağan dışı şartlardayız. Hani hem Fenerbahçe'nin yıllardır süregelen sol bek basiretsizliğinden dolayı hem de işte günümüzdeki korona pandemi sürecinden dolayı önümüzdeki sezonun futbolda ne gibi yenilikler getireceğinden dolayı bu olağan dışı şartlara göre baktığında aslında süper bir transfer olarak görürüm. Çünkü önümüzdeki sezon kulüplerin belki kombine gelirleri dahi olmayacak. Statlara seyirciler dahi gelemeyecek. Yayın gelirlerinin ne olacağı belli değil. Kulübün de maddi olarak içinde bulunduğu durum ortada. Bu durumda Filip Novak gibi ligi bilen ve ligde başarılı olmuş bir sol beki, evet bazı eksileri artıları var asist gol durumlarında veya savunmalarda bu tarz durumlarda. Ama ligi bilen ve ligde kendini ispatlamış bir sol bek olduğu için bu olağan dışı şartlarda özellikle Fenerbahçe'nin yıllardır sol beke hasret olduğu bir durumda olumlu olarak görüyorum. Saha içinde geldiğimizde, biraz olağan şartlara geldiğimizde ise aslında daha iyi bir sol bekin gelmesini isterdim tabii ki. Yani az önce Onur abinin de bahsettiği gibi asist sayısı çok düşük bir oyuncu. Daha çok gol arayan ve ceza sahasına giden, sürekli ileride bulunan bir oyuncu. Savunması nasıldır bu konu hakkında açıkçası çok bir bilgim yok. Ama sol bek profili olarak yani siz de zaten söylediniz, asist olarak oyuna katkısını ben de eksik olacağını düşünüyorum. Ama bizim geçmişte de buna benzer sol bek tiplerimiz oldu. Başarılı da oldu. Andre Santos da mesela çok fazla asist yapmazdı ama ileriye gidip çok fazla gol arardı ve biz şu an Andre Santos'u çok iyi bir şekilde anlıyoruz. Başka türlü asist üzerine oynayan sol beklerimizden de hatırladığım kadarıyla Ümit Özat, Caner vesaire, bunlar da asist üzerineydi. Daha fazla asist yapan sol beklerdi. Her ne olursa olsun şu an elimizde bir sol bek olmadığı için ve maddi olarak da zor durumda olduğumuz için bence Novak geldiğinde bizim sol bek seviyemizi her türlü yukarıya çıkaracaktır.
Peki şeyi konuşalım arkadaşlar biraz. Şimdi Fenerbahçe'nin özellikle Ersun Yanal'ın son şampiyonluğunda Çok fazla saha içinde ofansif opsiyonlar olan bir takımdı. Neydi onlar? Gökhan ve Caner gibi iki tane ofansif kanat bekiyle özellikle iç saha maçlarında rakibin üzerine ciddi bir baskı kurup hakikaten net toplar atıp ki o sene ikisi birden hakikaten mükemmel bir sene geçirdiler. Ortada Meireles, Baroni, Emre gibi yaratıcı orta sahaların olduğu, Forvet'te Webo, Sof, Kuyt gibi her an golle buluşabilecek oyuncuların bulunduğu ofansif anlamda çok opsiyonlu bir takımdı. Şimdi Fenerbahçe'de son birkaç senede hücum opsiyonları sadece 10 numara ve santraforun üzerine yıkılmış gözüküyor. Yani kanat forvetleri çok iş bitiren, çok skor yapan kanat forvetle tercih edilmiyor. Orta saha daha kısır bir orta saha. Topal, Josef gibi daha tek yönlü, savunma yönü ağırlıklı oyuncular oynamak zorunda kaldık. Ve kanat beklerimleri istediğimiz performans alamadık. Hasan Ali ki geçen sene inanılmaz bir Beşiktaş maçı oynadı. Ama onun dışında hani baktığınızda çok da büyük katkısı yok ofansif anlamda. Şimdi Fenerbahçe'nin ofansif çeşitliliğini düşündüğünüz zaman sol bekte Caner mi yoksa Novak ismi mi sizce ön planda olur? Onur, senle başlayalım.
Abi ben maalesef çoğu Fenerbahçe'nin ayrı düştüğü konulardan biri bu, biliyorsun. Caner Gökhan Fener'e gelsin mi? İşte malum Kadıköy'de Beşiktaş taraftarının önünde eğilip verdiği tepkiyle çok ciddi bir sıkıntısı olan bir topçu bizlerle beraber. Ama ben biraz Caner'ciyim. Fenerbahçe'nin öncelikleri, Fenerbahçe'nin sportif başarıya aç olmuş olduğu bu 5 senede biz Caner'in yerine bir adam bulamadık. Ha diyeceğiz ki yok mu kardeşim Caner'den Gökhan'dan başka sağ bek sol bek? Bu yönetim neden başka bir alternatif bulmuyor, etmiyor? Ama tabii şunu düşünmeliyiz. Caner Fenerbahçe'yi iyi biliyor. Türkiye'yi, Türk futbolunu, Süper Lig'i iyi biliyor. Avantajları, dezavantajları var. Hepimiz biliyoruz. Çok hırçın bir topçu Caner. El bombası gibi. En önemli maçınızda sizi ilk dakikalarda 10 kişi bırakabilecek bir futbolcu.
Doğru.
Sevincini ve hüznünü, mutluluğunu ve hüznünü inanılmaz doruklarda yaşayan bir adam. O yüzden ben Caner'in Fenerbahçe'nin bu mali şartlarda bonservissiz bir şekilde ve duyduğum kadarıyla 1 milyon TL'nin altında bir rakam konuşuluyormuş yıllık ücretiyle alakalı. Bu şartlarda alınabilecek performans ve mali açıyı düşünürsek ben Caner'in Fenerbahçe'nin birinci sol beki olacağını, Hasan Ali ile anlaşılamaması durumunda da Novak'ın Fenerbahçe'nin ikinci sol bek alternatifinin olmasını düşünen ve kabul eden kişilerden biriyim.
Sen Caner'i birinci opsiyon olarak değerlendiriyorsun. Hüseyin Sefa, sen ne düşünüyorsun abicim?
Abi ben de aslında biraz Caner'ciyim diyebilirim. Elbette bazı ikili ayrılıklar var Caner konusunda ama futbol tarihi ve Fenerbahçe tarihi bu tarz olaylarla dolu. Hani buna bir taviz de denilemez ama bu tarz tavizler zaten verilmiş durumda. Yani bana göre Caner fayda sağlayacaksa gelmesinde hiçbir sakınca yok. Senin bahsettiğin hücuma katkı manasında, Fenerbahçe'nin hücumunda opsiyon oluşturma manasında baktığımda da Caner'i önde görüyorum. Çünkü neden? Zaten az önce bahsettik. Novak daha golcü bir oyuncu, Caner ise daha asistçi bir oyuncu. Golcü oyuncular biraz daha takım oynuyorsa katkı verebilir. Hani Trabzonspor'da da çok sağlam oyuncular vardı. Yani Sörloth'udur, Nwakaeme'sidir, Sosa'sıdır. Gerçekten takım oynuyordu yani ve Novak da bu takımda iş yapıyordu, parlayabiliyordu, gol atarak parlayabiliyordu. Ama eğer takımı oynatma konusunda bir sol bek gerekiyorsa bize bu daha fazla asist yapan bir oyuncu olmalı ve Caner takımı oynatma konusunda herhalde Türk futboluna gelmiş en iyi sol beklerden bir tanesidir. Bu yüzden ben Novak mı Caner mi konusunda zaten yerli olduğu için de önümüzdeki sezonda yabancı sınırı gelecek biliyoruz ki Caner'i isterim.
Evet.
Ama Caner'in tabii savunmada bazı aksaklıkları var. Bundan dolayı aslında biraz daha garantici olup haliyle Caner Novak olması çok daha iyi olabilecek bir durumdur. Ama iki tanesinden birisi gelecekse de Caner gelmesi benim için daha iyidir.
Şimdi Dursun Gazioğlu yayını takip ediyor. O da şey demiş, sana katılmış. Yabancı sayısı düşürüleceği için Caner olabilir diyorum. Yalnız Caner gelirse özür dilemeli taraftardan. Yani hepimiz zaten Caner'in problemli olduğunu biliyoruz. Yani Caner, yani ben yıllardır tribündeyim. Benim 20 seneyi aştı. Hemen hemen her maça gidiyorum yani Fenerbahçe maçlarına ve bir fiil Caner'i sahada canlı yaşıyorum sizler gibi. Öfke kontrolü olmayan bir oyuncu. Yani oyun içerisinde sürekli olarak problem yaşayabilecek, dediği gibi Onur'un pimi çekilmiş el bombası gibi öfke kontrolü olmayan, oyun içinde kendini kaybeden bir oyuncu. Ama özellikle iç saha maçlarında rakip içeri kapandığında ki Fenerbahçe bu sene en büyük problemi orada yaşadı. Fenerbahçe'yi bu sene durdurmanın temel yöntemi kapanan takımlarda Fenerbahçe rakibi açmakta ciddi zorlandı. Açamadığı her oyunda da rakibin yaptığı ön alan baskısını kaybetti. Yani özellikle Alanyaspor bu şifreyi çözmüştü ilk maç, ilk yarıda deplasman maçında. Sonrasında zaten iyi stoperlerin yok, iyi ön liberon çok fazla yok. Baskı karşısında hep kaybettin. Caner iç saha maçlarında büyük avantaj arkadaşlar bana göre de. Ama Novak'la devamlılığı olan bir oyuncu. Zaten Çek biliyorsunuz. Onların belli bir oyun standartı oluyor.
Novak haberleri doğru mu diye sormuş Fırat Yönlü. Ben yani kendi YouTube kanalımda bundan tam bir ay önce 29 Nisan'da Novak'la ilgili bir video çekmiştim zaten. Yani Novak'ın Fenerbahçe ile ilgili durumu yeni değil. Ama Fenerbahçe tercih eder mi? Yani Fenerbahçe yönetimi orada nasıl bir tercihte bulunacak? O çok önemli. Birbirinden başka futbolcular. Yani işte konuşuyoruz. Caner asist yönü kuvvetli. Hakikaten önemli bir asist opsiyonu. Duran top kullanır. Orta keser. Frikikleri var. Ama defans melekeleri çok kuvvetli değil. Her an rakibi takımı 10 kişi bırakabilir. Novak zamanlama oyuncusu. Yani Novak'ın attığı gollerin büyük bir çoğunluğu demin izledik. Duran top ve devamlılığı, hani doğru pozisyon alan bir oyuncu. O yüzden ben Sefa'ya katılıyorum. Benim de ilk opsiyonum. Onur'a katılıyorum. Caner olur arkadaşlar. Mümkünse ikisi de gelsin. Yani Hasan Ali ile ilgili Fenerbahçe'nin tasarrufu ne olur? Onu göreceğiz. Ama ben çok Hasan Ali'nin devam etmesi gerektiğini düşünmüyorum. Fenerbahçe'de vasat oyuncuların artık yavaş yavaş elenmesi gerektiğini düşünüyorum. Daha özellikli, daha katkı verecek oyuncular Fenerbahçe'ye transfer edilmeli.
Kesinlikle.
Bakacağız, göreceğiz. Yani Fenerbahçe için çok renkli günler bizi bekliyor diye düşünüyorum.